Hamilelikte uzun yola çıkılır mı? Gebelikte yolculuk, ilk üç ay ve son üç ay çok tercih edilen bir durum değildir. Gebe zorda kaldığı zaman yolculuk yapması gerekmektedir. Sık seyahat etmek sizin ve bebeğiniz için iyi değildir. Yapılan yolculuk sürelerinin altı saati geçmesi istenmemektedir. Hamilelikte yolculuk ne zaman tehlikeli? Hamilelikte seyahat çoğu kadın için güvenlidir. Siz ve karnınızdaki bebek sağlıklı olduğu sürece hamileliğin otuz altıncı haftasına kadar yolculuk etmek güvenlidir. Hamilelikte uzun yolculuk tehlikeli mi? Özellikle uzun süren yolculuklarda uzun süre hareketsiz kalmak hamileler için risklidir. Tüm yolculuklarda bu konuya özen göstermek gerekir. Hamileliğin seyrinde başka özel bir sorun yoksa, bu konuda önlem alarak yolculuk yapmakta herhangi bir sakınca yoktur. Araba yolculuk düşüğe sebep olur mu? Yoldaki çukurlar travma ağrısını arttırır. Çukurlar yani arabanın çukura girip çıkması, hoplaması, zıplaması düşüğe neden olmaz. Düşüklerin sebebi genellikle bebeklerde olan genetik problemlerle ilgilidir ve anne karnındaki bebek ölmüş ise daha çok o zaman düşük olur. sekiz aylık hamile uzun yola çıkabilir mi? Hamileliğin seyrinde başka özel bir sorun yoksa, bu konuda önlem alarak yolculuk yapmakta herhangi bir sakınca yoktur. Gebelik kanın pıhtılaşma eğiliminin belirgin olarak artmasına neden olur. Uzun süre bacakların aşağı sarkık durumda ve hareketsiz kalması kanın damar içinde pıhtılaşmasına neden olabilir. otuz beş haftalıkken yolculuk yapılır mı? Hava yolu şirketleri hamilelerin otuz beş otuz altı haftaya kadar yolculuk yapmalarına izin vermektedir. Uçak firmaları yirmi sekiz haftadan büyük gebeleri doktor raporu olmadan kabul etmemektedir. Erken doğum, yüksek tansiyon, kanama gibi riskli bir durum yoksa uçak yolculuğunda herhangi bir sakınca yoktur. Hamileliğin ilk aylarında tatile gidilir mi? Hamileliği normal ve sorunsuz süren anne adaylarının tatile çıkmasında herhangi bir sakınca yoktur. Hatta doğum sonrasında anne adayını yorucu bir süreç beklediğinden hamilelik sırasında tatile çıkmak hamilenin dinlemesi açısından iyi bir fırsat olabilir.